Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün nerflenmiş, ağzına sıçılmış Nurse ile oyunlar oynayacağız ve gerçekten ne kadar nerflenmiş, ne kadar kötü. Ben iki yüz streak yapan bir insan olarak, bir Nurse main olarak ne kadar iyi performans sergileyebileceğim bunu göreceğiz. Siz de ona göre yorumlarınızı yapabilirsiniz aşağıda. Evet, <clears throat> aynı zamanda da yeni map'teyim arkadaşlar. Şu an ilk kurbanımı gördüm. Ee, hemen onun peşinden gidiyorum. Nurse'e gelen nerf'ü bilmiyorsunuz eğer, şu an video var, sağ üstteki karttan gidebilirsiniz. Bütün güncellemenin videosu orada var. Ee, şunu söylemek istiyorum. Kısaca ben size bir hatırlatma yapayım. Özel sağ tıkı artık sol klik olarak sayılmıyor. Özel saldırı olarak sayılıyor. Ee, işte bütün add-on'ları değişti neredeyse. Eklentileri, hani mesafe arttıran eklentilerin hepsi gitti. Özelliğin hızlı dolmasını sağlayan eklentilerin hepsi gitti. Bayağı e, standart bir Nurse oldu. Öyle diyelim. Yani çok uzağa blink atamıyorsunuz arkadaşlar. Şu dolapta bir adam var. Evet, orada olduğunu görmediğimi sandı ama yakaladım. Bu arada solda da yeni ikonları görüyorsunuz. Evet, ilk D C'mi attırdım arkadaşlar. Videoya D C ile başladık. Bu arada elimde bug'a soktu benim. Teşekkür ederim arkadaşa. Kafamı da eğemiyorum şu an. Evet, P T B'de böyle bug'lar olur. Bir, birini sırtına alırsam belki düzelir. Veya hit atarsam. Evet, gördüğünüz gibi hile yaptım arkadaşlar şu an. Kafamı eğmiyorum. Çok güzel. Böyle şeyleri e, size ilk gösteren olmak gerçekten beni e, mutlu ediyor. <clears throat> Bakalım sırtımıza aldığımızda düzelecek mi? Galiba düzeldi. Bir gen de bitmiş bu arada. Hemen abicim, hemen. Geliyorum şimdi sana da. Tabii P T B'de olunca D C atmaları çok daha kolay oluyor. Ee, yeni Nurse'den şikayet edenleri de gördüm. Hala güçlü olduğunu, çok fazla güçlü olduğunu falan söyleyenleri duydum. Valla o arkadaşları gerçekten anlayamıyorum ya. Nurse'un bayağı her şeyini aldılar arkadaşlar. Hiçbir ekstra artısı kalmadı. Safi yetenek çarı oldu yani. O yüzden milletin şikayet etmesi bence biraz e, bencilce geliyor bana. Ama tabii ki de herkesin yorumu kendine özgüdür yani. Gördüğünüz gibi solda mesela adamı greblediğim gözüküyor. Ona hemen kancayı asalım. Bu tarz ikonları da zaten görmüşsünüzdür. Bir solo survivor videosu çekeceğim. Orada zaten daha detaylı bahsedeceğiz bunlardan. Bu videomuz Nurse'ümüze özel çünkü biliyorsunuz ki o benim canımdı yani. O canımdan vurdular. Evet, şu an Feng ne yapıyor abi? Evet, bu sefer karşıya geçeceğimi bekledim. İtimi atıyorum. Hemen geliyorum. Hop, biraz geç kaldın onu tutmak için. Bir saniye daha önce tutsaydı kurtulabilirdi. Şöyle bir gitsem mi? Öyle bir tane daha hit atmak istedim. Hadi bu maçı bitirelim. Gel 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 gel.
Neredesin lan? Dönmüş oradan. Yukarı mı çıktın yoksa? Evet, buradaki spotları da belli bir kısmını nerflediler. Şöyle gidiyorsun. Hemen önüne kıracağım. Ve aa, güzel de dart. Dwight. Direniyorsun oğlum ha. Şöyle sağa dön. Senin de işini bitirelim. Güzel bir maç. Evet arkadaşlar, bunların hepsini asayım ben. Bu evet, D C geldi. Asamadım Dwight'ı. Ee, seni asayım mı Feng? Seni de asıyorum. Evet, bunları ben asmaya, asmayı bitirdikten sonra diğer maçta görüşürüz. Bu maç hızlı bitti. Bay bay. Let's go. Evet, ikinci maçta karşınızdayım arkadaşlar. Yine aynı haritayı attım ki az önce maç, maçı çok fazla izleyemediniz. O yüzden haritayı biraz daha net görün istedim. Şimdi bu tarafta doğduğumuza göre, bu arada map bayağı küçüldü arkadaşlar, fark ettiğiniz üzere. Gayet küçük. Bu arada Nurse'un başka eklentileriyle de videolar yapacağım. Çünkü çok deli build'ler çıkmış ortaya. Ee, haberiniz olsun. Onları da göstereceğim arkadaşlar. Şu an klasik bir build'deyiz. C iki peşindeyim, hadi bakalım. Gördüğünüz gibi bayağı geç doluyor blinklerim. Ama en azından blink dolduktan sonra bildirim sesi alıyorum. O da bir şeydir. Yani counterlaması bayağı basit oldu. Ee, şöyle eğitimi atıyorum. Nice. Hadi bakalım. Yine de bu nerflere rağmen kazanmaya çalışacağız. Benim streak işi bir tık zor tabi. Ee, çünkü artık daha zor bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Artık hani şöyle bir sıkıntı da var. Bir blink'i attıktan sonra e, eğer çok uzağında kalırsanız kurbanın ikinci blink'le asla yetişemiyorsunuz. Çünkü range add-on olmadığı için bayağı zor oluyor. Şimdi şöyle gidelim arkadaşın peşine. Yeni build'ler de yaptım. Bu arada gördüğünüz gibi o bildiğimiz perk'ler yok şu anki build'de. E, Jen'in arkasına pusuyor diyecektim de şey, burada yandan çıkış varmış, bunu görmemiştim. Hemen şöyle bir neredesin? Ah evet. Close of Rage infosunu aldık. Şöyle bir linkimizi atıyoruz. Oo, güzel güzel güzel. Paleti yanlış timing'de indirdi. Hemen bana bir blink daha ver. Güzel, hemen Colette'imi düşürüyorum. Alalım. Palet save gelmeyin. Hayır, burada bir beyaz kancam daha var. Nurse Calling'in yerine bir şey arıyorum. Bu bu ilk güzel de Nurse Calling'in yerine daha iyi bir perk takılabilir. Yavaş yavaş çözeceğiz, göreceğiz. Eskisi kadar güçlü olmayacak belki ama yapacağız bir şeyler yine oynayışımızla. Şurada adam vardı bu arada. Evet, ben giderken o da üstüme doğru koşmuş. Mantıklı hareket. Dwight ha?
Okey, Jake'e dönelim. Daha vurabileceğim bir yerdeydi. Dwight'e yetişemeyecektim. Müziği bayağı hoş olmuş da Nurse, Nurse'la alakası yok işte müziğin. Ya mesela asla yetişemeyeceğim bir nokta. Range addon'um olsa belki. Şimdi yetişebilirim. Güzel. Jake hit'ini atıyoruz. Harika. Benimle geliyorsun dostum. Senin kancan şurada bir yerde olacak. Close of Raid seviyorum ya. Bana güzel info veriyor. Aa, Nurse Calling. Gerçi orada oraya her türlü gidecektim de. Birilerinin heal'landığını görüyoruz. Şöyle biraz rastgele atalım. Hop, güzel, vurabildim. Vurabildim. Hemen seni bir düşürelim. Aa, nasıl vuramam? Ağır satış diyorsun. Dayım. Güzel Dwight. Yeter ama çok oynuyorsun. Bak bu sefer bunlar D C atmıyorlar. Hani oğlum o D C atan adamlara ne oldu? Az bir barbekü ver bana. Tamam. Neredesiniz? Ha, sen de oradasın. Tamam, ben böyle gidiyorum. Jake yakınımda bir yerde muhtemelen. Şöyle bir tane. Normalde mesela burada adamın dibinde bitebilirken direkt. Güzel güzel güzel. Yine de fena değiliz. Ya benim buna bir alışkanlığım var aslında. Çünkü ben daha önceden e, bu şekilde stick de yaptım, yapmıştım. Yani add-on kullanmadan. elli üç yapmıştım onda da elli üçte kaybetmiştim. Artık böyle devam edeceğiz gibi. Ya da farklı kombolar yapacağız yani. Ama güzel güzel perk, e, add-on'lar var başka da. Onları deneriz. Şöyle bir hemen birilerini görmeye çalışacağım. Hani üçü de o tarafta. Jake öldü bu arada. Birinden kurtulduk. Hemen geliyorum. Şimdi Dwight'a. Dwight'ı bir tünel ya. Tünel sarmaz mı? Hala beş can var bu arada. Hani bayağı öndeyiz. Ha Mac. Tolga abim dur. Dur geldim abi. Gel. Siz bakmayın böyle rahat geçiyor ama bu tabii ki de Survivor'lar e, M M R'a göre eşleşilmiyor yani P T B'de tahminimce. Hardcore Survivor'lar geldiğinde işimiz e, daha da zor olacaktır yani. Şu an kendi hesabımdayım ama bir Smurf'te falan değilim. Kancana yetişebilir miyiz lan? Ucu ucuna astım gibi. Artık daha fazla sarsıyorlar. O da geldi biliyorsunuz ki. Dediğim gibi patch notlarına bakmayı unutmayın. Paylaşmıştım. İkisinin de yeri gözüktü. Hemen geliyorum canlarım. Hemen sizdeyim. Aa, güzel.
Claudette dur bakalım. Teşekkürler Claudette. Şey burada mı? Burada mı Dwight? Aha, Dwight da can yapıyor. Slug Partisi diyorsun. Soldan soldan yanaşmış. Yani şöyle itini atalım. Dwight'cım şunu bir alırsan. Teşekkürler. Evet, bu maçta bu şekilde G G arkadaşlar. Evet, bu maçtan da dört K'mızı alıyoruz ve Merciless Killer'da alıyoruz bir yandan. Çünkü gördüğünüz gibi burada full kırmızı yapmama rağmen yine de acımasız katil alabiliyorum. Gerçi bu rankımla da ilgili ama neyse, mevzuyu anladınız patch notlarını okuduysanız. Adamların perklerine de bakalım. Şu şekilde bir şeyler girmişler. Benim bu elimde bu şekildeydi. Evet, videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Nurse hakkında düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın aşağıda. Hepinizin yorumları çok kıymetli. Hepsini okuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you.